Günaydın. Bugün koşuyoruz. Bugün Tolga, ben, Fevzi hep birlikte koşuya çıktık. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz?
Bence teknede kamp yapıyorlar bak.
Olabilir. Bu yol kaç metre? Bana atlama. Dur.
Değişik hayvanlar var burada.
Aşkım bir şeyden çıkıyor ses. İlk beş yüz metreyi koştuk. Devam. Burası bayağı bir uzun. Kaç kilometreydi bilmiyorum ama bayağı uzun bir yol. Konum olarak da şeytanın altında koşuyoruz bu arada. Hiç durmadan gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Tempoyu biraz yavaş tutuyoruz başta. Hem nefese alışmak hem koşuya alışmak için. Çok koşan bir de değiliz. O yüzden de böyle çok yormadan direkt hızlı başlamıyoruz. Şimdilik böyle yine çekerim. Evet, sekiz bin iki yüz metreymiş. Devam ediyoruz. Şimdiden hava ısınmaya başladı. Bir, bir buçuk kilometre koştuk diye düşünüyoruz. Şimdi e, bir mola verdik. otuz saniye, bir dakika. Tekrar koşmaya devam edeceğiz. Dönüş yolunda bu sefer. İlk gün için, ilk gün için çok abartmayalım dedik. Bu yolda da koşulur. Şimdi buradan hiç durmadan arabaya kadar yavaş tempo, yani yavaş orta hızda koşmayı planlıyorum. Bakalım. Az kaldı. Tolga biraz yürüyor. Bir metre daha koştuk. Araba daha hala ileride.
Saat sekiz oldu. Buraya kadar hiç durmadan koştum. Oh. Daha arabaya var ama buradan başladık biz. Buraya kadar yürümüştük. O yüzden bacaklarım gitti şu anda. Yürüyorum burada. Tolga bayağı geride kaldı. Ay. Öldük değil mi Rosie? Rosie de benimle hep koştu. Hep koştu. Şimdi ona su vereceğim. Ay. Tolga gelesiye görüşürüz. <laughs> Çok yoruldum. Bacaklarım koptu. Huh. <laughs> Tolga daha yeni geliyor. Ben hiç durmadan o yürüyüş parkuru vardı ya, oradan buraya, yani başladığımız yere kadar koştum. Yavaş tempoda koştum. Hatta iki rampa çıktık o sırada. Ee, hiç bırakmamaya çalıştım rampalarda. Düz yola geldiğinde daha rahatladım. Nefesim de ay arı var. Daha iyi koştum ama rampalar çok zorluyor ya gerçekten. Ama bırakmadım. Yürüme, yani koşmaya başladığımız yerden itibaren koş <laughs> tiklendim. Koşmaya başladığımız yerden itibaren, yani buradan oraya kadar koşup dönerken iki dakika dinlenip bir ara biraz yürüyüp yine bir iki dakika kadar sonra tekrar koştum. Tolga da geldi.
Aşkım üç kilometreden fazla koşmuşuz bu arada.
üç kilometreden fazla mı?
Evet bak.
Saatimiz olmadığı için.
Orada bin altı yüz metre gittiğimiz yer, bir de dönüşü var.
Hı hı. üç kilometre mi yani?
He, bir de yolda bir tabela daha var. dokuz bin beş yüz yazıyordu. Diğerinde sekiz bin iki yüz yazıyor.
Evet, bin metre yani işte.
bin üç yüz oradan.
Yani en son <laughs> en son geçen sene falan koştuk. Yok, kışın koştuk bir kez. İyiyiz bence yine. üç bin.
Gel bir challenge yapacağız.
Nasıl?
Kamerayı koy buraya.
Tamam.
Rosie'yi alacağız ortamıza. Bir anda birimiz sağa birimiz sola koşacak. Acaba kimin peşinde?
Tamam. Challenge yapacakmışız. Ama burada gözükür mü ki?
Dur.
Otur. Otur. Aferin kızıma. Bekle. Bırak. Bekle.
Beşe kadar say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
<laughs> Aferin aşkım ya. Şimdi de babaya gel. İlk bana geldi. İlk bana geldi.
İki, iki tarafı da kurtarma lazım.
Evet.
Bir daha deneyelim. Otur kızım.
Tamam, bir daha deneyelim.
Otur Rosie. Otur. Gözüm.
Ben bana koşmayacak sandım bu arada. Babacı asıl çünkü yani.
Hadi otur. Gel buraya.
Beni burada yoldayken düşürdü ve bir yalamadı bile yani. Bir özrü yok.
Ama neden düşürdüğünü söyle. <laughs> Evet, ondan kıskançlıktan.
Seni öpüyordum. <laughs> Yani aslında bilerek düşürmedi. Üstüme koşmak istedi o an. Sonra ben tabii Tolga'ya dönük olduğum için onu görmeyip düştüm.
Hadi say beşe kadar.
Bayağı düştüm ama yani. Tamam, dur. Sen say bu sefer.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Eşitsizlik olmasın.
Kimden en son ses çıkıyorsa ona gidiyor. Şimdi son kez deneyelim.
Bir daha deneyelim.
Ben sayacağım şimdi. Aferin kızıma. Otur. Gel buraya. Gel aramıza gel. Otur. Otur. Bir, iki, üç, dört, beş. Ya.
Ama bana dönüktü.
Evet, sana dönük. <laughs> Roze. Ortaya bakacağız hepimiz. Buraya gel. Gel. Sen buraya, ben buraya. Tamam mı? Beş. Aynı anda sayalım. İkimiz sayalım.
Tamam.
Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Aşkım bu nereye dönükse oraya gidiyor ya. Bak şimdi sana koştu. Nereye dönükse oraya koşuyor. Haksızlık yok aslında. <gasps> Ay ne güzel kaçıyor.
İkimizi de seviyor.
Nereye, nereye dönükse oraya gidiyor bu. Bu, bu ikimizi eşit seviyor ikimizi.
Hadi gel.
Oh. Gel. Yok bir şey. <laughs> Kapat. Kapat kapat. Buranın güzelliği. <laughs> Her videoda bir yerin güzelliğini övüyorum yine. <laughs> Artık arabaya geldik sayılır. Çok güzeldi. Bir süredir sabah erken asla kalkamıyorum. Çok yorgun uyanıyorum. Bilmiyorum yani böyle bir süredir hiç enerjim yok. Şeylere böyle güç bulamıyorum. Sürekli uyumak istiyorum vesaire. Aşırı olmasa da. Bu da beni böyle mental açıdan çok düşüren bir şeydi. O yüzden bugün artık dedim ki kalk. <laughs> Altı buçukta uyandık. Yediye çeyrek kala falan çıktık evden. Koştuk sabah. İşte bir saat koşmuşuz herhalde. İyi ki çıktım. Sabah uyanınca da şeyin karmaşası vardı. Ya çıkmasam mı? Çok üşeniyorum. Hazırlanacağım, edeceğim. Gitmeme değecek mi falan. Yok yani değiyor yani. Çıkacaksın, uyanacaksın.
Gel kızım buraya.
Hadi bakalım. O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Bay bay.
Bay bay. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Destek amacıyla tabii ki. Mutlu oluruz. O zaman Rosie de size bir bay bay desin. Rosie on beşinci hayalet çişini yapıyor şu an. Rosie. Hadi bir bay bay de.